Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas oynayan adam çekiyoruz. Ben birkaç görev yaptım. Ama neyse, yine de oynayayım. Evet arkadaşlar. Ses açık değilmiş.
Man, this is so ghetto.
Açıyorum ben. Arkadaşlar
What's poppin' me? What's cracking me? What's happening me?
benim amatörlüğüm arkadaşlar.
Johnny Parker's the man on the spot, the love Johnny, the man who can find the spot.
Arkadaşlar.
The man who knows that X marks the spot.
Arkadaşlar abone olun yoksa annem sizi dövermiş.
Unless you like shade, you know
Hold this piece of
Haber verdi.
what I'm saying?
what is this shit you're drinking?
Hemen şöyle arkadaş. Hemen gidiyoruz. Gittik.
Sweet! Smoke!
Neyse, introya geçiyorum. Çok güzel zaman almasın.
Hey.
Evet arkadaşlar. Şu an hayır olamaz Sweet. Sweet'i kurtaracağız. Arkadaşlar YouTube'a birazcık ara verdim. Dün çekecektim bir video. Çekemedim. Dün bir gezi vardı, yat gezisi, onun yüzünden çekemedim. Onun için sizden özür dilerim. Ay. Fena çarptım. Na Tokyo. Hayır. Düştü. Düştü. Araba düştü. Ben şimdi nasıl kurtaracağım Sweet'i? Hayır. Sweet. Sweet, Sweet, Sweet.
Hey, look here, baby. My arms might be short, but I love to give you a thing.
Sweet. Hadi. Hayır, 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 hayır.
Hey, baby, we can do it doggy style, froggy style.
Arabadan çık. Arabadan çık, arabadan çık.
How about the butterfly?
Arabadan çıkamıyorum.
I'm a master.
Araba yandı, arabadan çık. Kaç, kaç. Kaç, kaç. Öldüm. Aa. Evet. Kendimi öldürmeye çalışıyorum. Ya öldürmeye çalışmıyorum da. Kaldık. Sweet'in ölmesini bekleyeceğiz galiba. Çıkamıyorum. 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 Neden çıkamıyorum? Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Neden acaba çıkamıyorum? Çıka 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 Belçika. Evet arkadaşlar. Yapamıyorum. Hadi Sweet'i kurtarmamız lazım. Hadi hadi hadi, ben nasıl kardeşim? Sweet, Sweet, Sweet kurt. Kardeşim kurtaracağım seni. Döndü. Araba çalma. Oh şükür araba var.
Polis, özür dilerim. Hey polis. Şaka yaptım polis. Bir de Ballasların arabasını çalıyoruz. Burada Ballas var. Balla. Balların de ve wow. Araba sürüş yeteneği. Sürüş yeteneğim çok. Hayır hayır. Nasıl başardım ben? Enes. Araba yanmadım. Araba yanmadı. Bir tane araba çaldım ben. Hayır, Sweet öldü. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olun, like atın ve bildirimleri açın. 3 hareket. Tak tak tak. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.